Ejderha kuyruğu gibi kıvrılarak uzanan Çin Seddi, bir değil birçok yapıdan oluşuyor. 2000 yılı aşkın bir sürede inşa edilen ve uzunluğu hala tam olarak bilinemeyen Çin Seddi'nin restore edilebilecek nitelikteki bölümleri toplam 8851 kilometreyi buluyor. Temel taşının M.Ö. 5. yüzyılda konulduğu tahmin edilen bu dev sur yapısı ilk başlarda birbirlerine karşı savaşan beylerin kendi sınırlarını çizmek üzere inşa ettiği koruma duvarlarından oluşuyordu. Ancak M.Ö. 2. yüzyılda rakiplerini kesin mağlubiyete uğratıp ülkeyi kendi hükümranlığı altında birleştiren Qin Shi Huang, sur duvarlarını da kuzeyden gelen Hun, Tunguz ve Moğol akınlarına karşı birleştirip sağlamlaştırdı. Bugün kendi adıyla anılan ülkeyi kuran Çin, ayrıca ülkesinin de ilk imparatorudur. Muhtemeldir ki gezgin ruhu taşıyan hemen herkesin bir gün gelip muhakkak görmek isteyeceği tarihi anıtsal bir yapı Çin Seddi. Hikayesi de tıpkı uzunluğu gibi binlerle ifade edilen yıllara yayılıyor ve o tarihin başlangıcında bu coğrafyayı paylaşmış halkların bir anlamda kendi tarihleri başlıyor. Yani Çin Seddi sadece Çin'in değil, kuzeydeki göçer kavimlerin ve Çin'i ele geçirmek isteyen özellikle Hunların da başlangıç tarihini oluşturuyor. Hunların daha sonra içinden Türkleri çıkaran geniş Bozkır coğrafyasının ve Moğolların yazılı tarihi Çin Seddi'nin inşa süreciyle paralellik taşıyor. Bu kavimler kendi tarihlerini taşlara yazsa da onlar hakkında en geniş bilgiyi Çinlilerin tuttuğu geniş arşivlerde detaylı şekilde bulmak mümkün. Çin Seddi tarihte en çok insan çalıştırılan yapı olarak biliniyor. Günümüze ulaşmış en eski yapı bütünü Ming Hanedanı döneminde, yani milattan sonra 14 ile 17. yüzyıllar arasında inşa edilmiş. Surların ancak bulundukları bölgede işe yaradıklarını söyleyebiliriz. Çünkü çoğu istilacı grubun surların bittiği yerden geçtikleri biliniyor. Bunun en çarpıcı örneği Kubilay Han önderliğinde başlayıp en az 100 yıl süren Moğol istilası. Çin Seddi'nin batı kısmı ise İpek Yolu üzerinde seyahat edenleri korumak için yapılmıştı. Seddin kalınlık ve yüksekliği yer yer değişiyor. Yüksekliği 4 ile 12 metre arasında değişen sur duvarları en sağlam olduğu bölgelerde genişliği 6 metreye kadar çıkan bir araba yolu görüntüsü veriyor. Bu durum özellikle savaş dönemlerinde Çin askerlerinin ağır donanımlarıyla hareketini kolaylaştırıyor, atlar ve arabalar kolayca hareket edebiliyordu.
Bilinenin aksine Çin Seddi'nin tamamı tuğlalardan oluşmuyor. Bazı yerleri çok zayıf, niteliksiz kireç taşı ya da kerpiç gibi dayanıksız malzemeden yapılmış ve bunlar çok kısa. Bu zayıf duvarların amacı ise kaçakları ya da istilacı düşmanı yavaşlatmak. İnşası sırasında o kadar çok insan ölmüş ki, bu yüzden Çin Seddi aynı zamanda dünyanın en uzun mezarlığı olarak da biliniyor. Son verilere göre inşaatlar sırasında 1 milyondan fazla insan hayatını kaybetmiş. Günümüze ulaşan bazı bölümlerde kalın duvarlar boyunca siperlik ve okçu delikleri görülüyor. Bu devasa yapı topluluğu üzerinde her 200 metrede bir gözetleme kulesi veya savunma burcu ve 9 kilometrede bir fener kulesi bulunuyor. Çinli askerler kuleler arasında haberleşmeyi fener, duman ya da bayrakla sağlıyorlardı. Duvar üzerinde yer yer saray ve tapınaklara da rastlanıyor. Bazı yerlerde setler kademeli savunmaya olanak verecek şekilde birkaç sıra halinde yapılmış. Bazı araştırmacılar Çin Seddi'nin barutun ilk kullanıldığı tahkimat olduğunu belirtiyorlar. Çin Seddi'nin en çok ziyaret edilen kısmı Ming Hanedanlığı döneminde inşa edilmiş Pekin'e yakın Badaling bölgesi. Bu kısım aynı zamanda 1957'de turistlere açılan ilk bölüm özelliğini taşıyor. Çin Seddi, UNESCO tarafından ancak 1987 yılında Dünya Mirası listesine alınmış. Çin tarihinde kıvrılarak uzanan bir yol. Bugün yılda 50 milyonu aşan turist akınıyla dünyanın en fazla ilgi gören tarihi nitelikli yapıları arasında ilk sırada. Bu olağanüstü savunma mekanizması zaman zaman aşıldı ve bunu inşa eden imparatorluklar da çok zaman harcadı ve çok insan kaybetti. Tarih bu duvarların üzerinde yaşamaya devam ediyor. Sadece Çin'in değil, Bozkırların çocukları için de az bilinen zamanların başlangıç noktası olarak.